Bu Boris Yeltsin, Sovyetlerin dağılmasının ardından oluşan Rusya Federasyonu'nun ilk başkanıydı. Tüm yetkileri kendisine toplamıştı. İstihbaratın başına da kendisinden sonra o koltukta oturacak kişiyi getirmişti.
Мы должны строить новую Россию.
Vladimir Putin o tarihten bu yana Rusya'nın lideri.
При осуществлении полномочий президента Российской Федерации.
Ve onunla neredeyse benzer süredir ülkesini yöneten fakat seçilmiş bir lider daha var. Bu iki isim 20 yılı aşkın süredir ülkelerini yönetiyorlar. Ancak onları farklı kılan bir başka özellikleri daha var. Görüşüyorlar, çok görüşüyorlar. Hem de şimdiye kadar eşine az rastlanır türden çok birbirleriyle görüşüyorlar. Hem de birçok krize rağmen.
Fighter jet shot down a Russian aircraft near the Turkey-Syria border.
Russia's President Vladimir Putin has described the incident as a stab in the back by accomplices of terrorists.
Tüm bunlara rağmen onların bu çok görüşmesi siyasi geleneği bozduğu gibi Batı'yı da uzun süredir rahatsız ediyor. Soğuk Savaş yıllarında ve hatta çok eski tarihlerde bile iki ülke yakın değildi. Ancak 2000'li yılların başında bu değişmeye başladı. İkinci Çeçenistan Savaşı sona erdi. Ardından Vladimir Putin Rusya Devlet Başkanı oldu. Ardından AK Parti iktidara geldi. Ticaret hacmi 4,5 milyar dolardı. Rusya'dan doğal gaz akışı başladı. Bir yıl sonra da Soğuk Savaş sonrası ilk kez bir Rus devlet başkanı Türkiye'yi ziyaret etti. Bu ilk Putin-Erdoğan görüşmesiydi. Bir ay sonra da bu kez Erdoğan Rusya'ya gitti. Ticaret hacmi 15 milyar dolara çıktı. Daha sonra 2007'de, 2008'de, 2009'da ve 2010'da da karşılıklı görüştüler. 2010'da tarihi bir anlaşma imzalandı. Bu Türkiye için ilkti. Ardından vizeler kaldırıldı. İki ülke bir ilki yaşıyordu.
Vizelerin kademeli olarak kaldırılması konusunda Rusya ile anlaşıldı.
Türklere vizesiz seyahat uygulaması başladı.
Ve sonra Suriye krizi patlak verdi, iç savaş başladı. 2012'de bir Rus yolcu uçağı Ankara'ya inişe zorlandı. Gerekçe Esad'a askeri cihazlar götürmesiydi. Bu olaya rağmen 2013'te iki kez görüştüler. 2014'te bu kez Ukrayna krizi patlak verdi. Kırım'ın ilhakı ve Tatarlara baskı karşısında Türkiye tepkiliydi. Fakat tüm NATO Rusya'ya yaptırım uygularken Türkiye bunu yapmadı. Rusya da Avrupa ile Güney Akım doğalgaz projesini iptal etti. Yerine Türk Akımı projesi gündeme geldi. Bu Rusya ile bir adım daha yakınlaşmak demekti. Batı, Erdoğan hakkında yalnız adam yorumları yapıyordu o yıllarda. 2015'te Rus ekonomisi resesyona girdi. Eylül'de Erdoğan yine Moskova'daydı. Ancak kısa süre sonra Ruslar Suriye'yi bombaladı. Türkiye büyük göç dalgasıyla karşılaştı. Ve Ruslar birkaç kez hava sahasını ihlal etti.
Erdoğan'la Putin Antalya'da G20'de görüştü o yıl bir kez daha. Ancak 10 gün sonra korkulan oldu. Uçak düşürme olayı bütün birikimi yok etmişti. Ayrı düştüler. Demeçler sertleşti.
Ben bu makamda durmam ama Sayın Putin'e diyorum, sen o makamda durur musun?
İki taraf birbirinden özür bekliyordu. İşler çıkmaza girmişti. Sonunda Erdoğan yapıcı bir adım attı.
Artık bu dönemi yavaş yavaş geride bırakacak.
Putin de buna kayıtsız kalmadı. Krizi yine ikilinin iradesi bitirmişti. Ancak Rus uçağının düşürülmesi olayı bir muammaydı. Krizden çıkış, normale dönüş bir yıldan uzun sürdü. 2016'da sonuçları görüldü. Ticaret hacmi 12 milyar dolara gerilemişti. Ve 15 Temmuz yaşandı. Putin darbe girişimine karşı Erdoğan'ın yanındaydı. Uçak krizinin ardından ilk görüşme St. Petersburg'da yapıldı. Aynı yıl iki lider 2017'de 7, 2018'de 7 ve 2019'da 8 kez yüz yüze görüştüler. 2020 rekor yılıydı. Telefon, video konferans ve yüz yüze görüşmelerin sayısı 21'di. 2021'de önce pandemi, ardından da Ukrayna Savaşı iki liderin yüz yüze görüşmesine uzun süre engel oldu. Ama telefon ve video konferansla bunu aştılar. Önceki 4 yılda olduğu gibi yine Putin'in en fazla telefonda görüştüğü lider Erdoğan oldu. Rusya ve Türkiye onlarca büyük proje yürütüyor ve ticaret hacmi her yıl artıyor. Erdoğan ve Putin yönetimlerinin ilişkisi 20 yılı aşkın sürede onlarca testten geçti. Batı pek haz etmese de onlarca badireye rağmen tarihte eşine az rastlanır bu işbirliği kökleşmeye doğru gidiyor.